Alo. Stüdyodayız.
Stüdyodayız.
Ne?
Ne?
Stüdyodayız.
Ne?
Oha. Ne kemancı mangal?
Ne kemancı mı?
Kim kim?
Kim kim?
Sinan diye bir arkadaş.
Sinan diye bir arkadaş mı?
Vallahi baba
Vallahi
teklif Adex.
teklif Adex.
Adex teklif.
Adex yani teklif.
Ne?
Ne?
Half-Life'da benim ağzıma sıçacak.
Half-Life'da benim ağzıma sıcak. Kim?
Kim? Ha.
Ha.
Vallahi bilemiyorum hocam.
Vallahi bilemiyorum hocam.
Vallahi ben Deniz ben Deniz ve e, şey neydi lan o kızın ismi?
Vallahi ben Deniz. Ben Deniz Laçin. Ve neydi o kızın ismi?
Ha ben Deniz ve Deniz Arcak falan.
Ha ben Deniz ve Deniz Arcak falan. <laughs>
<laughs> Abi biz bir çalışalım düşünürüz, görüşürüz.
Abi biz bir çalışalım, siz düşünün, görüşürüz.
Ne?
Ne?
Daha ne zaman girdik?
Daha ne zaman geliriz?
yedi, altı buçuk, yedi falan.
yedi, altı buçuk, yedi.
Abi kesin bir şey söyleyemeyeceğim.
Abi kesin bir şey söyleyemeyeceğim.
Cancım <laughs> karar verince ararız.
Cancım. Karar verince ararız. Haber veririz.
Haber veririz. Onur bu yıllardan önce kalma olay.